Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda tavukların tırnak kesimi, bakımı nasıl olmalı, nelere dikkat edilmeli bunu sizlerle uygulamalı olarak paylaşacağım. Bugünkü video girişimi de e, görmüş olduğunuz gibi cüce Hintlerimle yapıyorum. Oğlumuz kocaman oldu. Oğlumuz da bir rahatsızlık geçirdi. Gözünün orası yara olmuştu. Bu taraftan çok iyi gözüküyor ama diğer gözünün etrafı sıkıntılı. O da yavaş yavaş düzeliyor. Maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. Bu cüce Hint çiftime. Şimdi konumuza geçelim. Geçmeden önce videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayalım. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa her ay sonu yapacağım çekiliş videolarını kaçırmamak için kanalıma abone olsunlar. Konumuz çok önemli. Dikkat etmezsek hayvanlarımıza zarar verebiliriz. Hatta ve hatta kangren yapıp sakat da bırakabiliriz. Yani basit bir konuymuş gibi gözüküyor ama hiç de basit değil. Hayvanlarda tırnak kesimi nasıl olmalı? Ee, bunu size uygulamalı olarak hemen göstereyim. Maşallah hareketlere bakın arkadaşlar. Bir an izlemeye kapıldım. Şimdi telefonumu sabitleyeyim arkadaşlar. Tırnak kesimi için e, uygun hayvanımı seçtim. Ben daha önce bütün hayvanlarımın tırnak kesimini yaptım. Ama yaparken bu bilgiyi neden sizlerle paylaşmayayım diye düşündüm. Son hayvanımı da sizler için bıraktım. Bunu da örnek olsun diye sizlere uygulamalı göstereceğim. Hayvanların tırnaklarını böyle evimizde bulunan yan keskilerle yapabiliriz. Ya da e, bu sefer kesinlikle babanızın bıyık makası olmaz. Normal kalın bir makas da kullanabilirsiniz. Yapmanız gereken öncelikle hayvanı ters tutup sabitlemek. Bu hayvanı sizler için bıraktığımı söylemiştim. Tırnakların uzunluğunu görüyorsunuz. Bu hayvanlarınızın eşinmesine zarar verir. Tünekte uyumasına zarar verir. Yani bu kadar uzun tırnağın birçok e, zararlı sebebi var. Tırnak keserken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü ne kadar derine inerseniz o kadar sinire ulaşırsınız. Eğer sinire zarar verirseniz bir daha tırnak çıkmayabilir. Ayrıca sadece tırnak çıkmasına engel olmaz. Mikrop kaparsa iltihap olur. İltihap büyürse parmağı kaybedersiniz. Eğer parmağı kaybederseniz hayvanın ayağını topal dahi edebilirsiniz. Kesinlikle dikkat etmeniz lazım. Bu sözlerim korkutucu gelebilir. Kendine güvenmeyen yapmasın. Uzaktan bakınca kolay bir iş gibi gözüküyor ama kesinlikle kolay bir iş değil arkadaşlar. Şimdi sizlere örnek olması için bu hayvanımızın beş pençesi var. Yani ikisi on pençe. on pençeyi de sizin için kendim budayacağım. Yani kısaltacağım. Öncelikle hayvanınızın ayağını tutuyorsunuz.
Şu şekilde gösteriyorum. Hayvanın ayağından yaklaşık bir santime kadar siniri var. bir santimden sonrasında siniri yok. Aynı bizim tırnaklarımız gibi kesebiliyoruz. Şimdi ben görsel olması için şu şekilde gösteriyorum. Yakından da göstereyim. Bu kadar uzunluk yeterli. Pat diye attı arkadaşlar. Kalan kısmı görüyorsunuz. Bu kalan kısmın ucu kare şeklinde kaldı. Ama hayvan gezip e, eşelendikçe görmüş olduğunuz gibi sivri olacak. Hemen bu tırnağımızı da yapalım. Bu arada bahsettiğim siniri ben buradan görebiliyorum. Sizlere de göstereyim. Bakın arkadaşlar, tırnağın yaklaşık bir santim ilerisine kadar e, tırnağın içi pembeleşmiş olarak gözüküyor. Buradan gözüküyor, oradan gözüküyor mu bilmiyorum. Pembeleşmiş kısımdan kesmiyorsunuz. Yaklaşık bir santim uzaklıktan pat diye kesiyorsunuz. Ve hiçbir şekilde kanama olmuyor. Gördüğünüz gibi tertemiz bir ayak haline alıyor. Hemen diğer parmaklara da uygulayalım. Hayvanımız rahat etsin. Birçok faydası da var. Hem hayvanın hareket e, durumunu arttırıyor. Daha hızlı hareket edebiliyor. Yürümesini kolaylaştırıyor. Engel teşkil etmiyor. Uyurken kendi bacağına batma riskini de azaltıyor. Ben hızlı bir şekilde sizler için tırnak kesimine devam ediyorum. Zaten tırnakları dediğim gibi sizlere örnek olsun diye kesmedim. Sizler de bu bilgiden yararlanabilin diye şuradan bakın uzaklığı görüyorsunuz. Yakınlaştırıyorum. Şu şekilde uzaklık yetiyor. Zaten tamamen bittikten sonra sizler için yakından göstereceğim. Yine bakın arkadaşlar, bu biçimde bir tırnak. Keskin ağzını görüyorsunuz. Mesafeyi de görüyorsunuz. Yaklaşık bir santim öteden kesebilirsiniz. Yani ben ne kadar geriden keserim diye sorular sormanıza gerek kalmadan e, ölçüyü veriyorum. Tırnak çıkışından bir santim uzaklıktan sonrasını kesebilirsiniz. Bakın hiçbir şekilde kan dahi akmadı. Zaten akamaz. Çünkü ben bilinçli yapıyorum. Şimdi sizlere de yakından göstereceğim. Kesim işlemim bitti. İki ayağı da sizlere göstermek istiyorum. Dur prensesim. Bakın arkadaşlar, videonun başında nasıldı? Şimdi nasıl? Video başında cadıların tırnakları gibiydi. Şimdi prenses tırnağına dönüştü. Kenarlarını dediğim gibi sizlerin törpülemesine gerek yok. Hayvan gezinip eşindikçe zaten yerde kendisi törpüleyecek ve sivri hale gelecek. Pençeleri görüyorsunuz. bir santim yeterli arkadaşlar. Ben bir santimin ne kadar olduğunu bildiğim için tabii ki metreyle sizlere göstermedim. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel.
Bu hayvanımız artık rahat. Bu prensesimi tekrar tüneye koyabilirim. Çok tatlı arkadaşlar. Lütfen maşallah demeyi esirgemeyin. Yani buna da e, nasıl kümesime portakal zibrit gelmişti. Şu an içeride tünekte yatıyor. İspençlerinde portakal ispenci bu. Görmüş olduğunuz ispenç portakal ispenç. Gerçekten mükemmel bir hayvan, mükemmel bir anaç. E, yumurta verimi yüksek. Gözlerinden nasıl canlı olduğunu da görebiliyorsunuz. Maşallah çakmak çakmak. Koskocaman bir maşallah bekliyorum. Ve kızımızı yatak odasına yerleştiriyorum. Nereydi? Evet, şuradan aldım. Tekrar buraya teslim ediyorum. Böylelikle tüneyi kavraması da daha rahat oldu arkadaşlar. Dediğim gibi hayvan eşelendikçe şuradaki tırnak gibi gayet sivri bir hal alacak. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa çekiliş videolarını kaçırmamak için kanalıma abone olsunlar.